İlk defa oynayacağım.
Evet arkadaşlar, annemle beraber Stumble Guys oynayacağız. Annem ilk defa oynayacak. Kötü oynarsa yorumlara kötü bir şey yazmayın. Şimdi anneme göndereceğim. Annem Stumble Guys olmadığı için kardeşimin tabletinden oynayacak. Daha oynamayı bile bilmiyor yani.
Öğreteceksin artık.
Şimdi gel.
Ne yapıyoruz?
Ya bekle, ben sana yapayım. Al, ver şu tableti. Bak şöyle. Arkadaşlıktan heh, bak. Şimdi başlıyor.
Tamam. Hangi tuşla gideceğiz?
Ya anne anlarsın işte o şey açıldığında.
İyi tamam hadi.
Bak. Şu soldaki yönetme tuşu. Bak böyle öne doğru yaparsan iki kere zıplayarak ondan sonra seni öne atıyor.
Tamam tamam anladım. Tamam tamam hadi başla.
Çok anlamışsındır kesin. Hadi.
Niye atlayayım ki? Kenarlardan geçiyorum.
E, kırabilirsin.
Nasıl kıracağım?
E, zıp iki kere zıplayarak öne doğru atılacaksın bak.
Hmm, tamam.
Böyle ama şey yapacaksın, yönetirken istediğin bir yöne yöneteceksin, ondan sonra iki kere zıplayacaksın.
Tamam sen benim için kır. Ben oradan geçeyim.
Bak oyunda özel güçler de var.
Şu ışınlanma biliyorum onu.
Çünkü söylemiştim.
Söylemiştin evet.
Anne ölme, ışınlanmaya bas.
Eyvah.
Ha, vallahi bastı.
Hı.
Şimdi tek ışın, ışınlanma dışında başka bir şey bilmiyorsun.
Eyvah gidiyorum galiba.
Özel güç.
Neyse geçtim hadi. Aç aç yol aç.
Al kırdım seni. Açtım açtım geç.
Açıyorum işte.
Ya buraya koy, kolay, daha zorlaşacak. Sen diken, aa, işte burada öldürsün.
Eyvah.
Geçemezsin ki, geçemezsin.
Eyvah.
Işınlanmayı bassana.
Eyvah.
Heh.
Hadi hadi hadi.
Anne nereye gidiyorsun?
Ya. Üf ya. Bir daha oynayalım.
Bak ben böyle animasyon da var, seçiyorsun. Şurada da kulübümün üç harfi yazıyor. İlk üç harfi. Ben de bilerek Pro diye kulübe katıldım.
Hmm. İyi yapmışsın.
Pro KeremG.O.A.T yazıyor çünkü.
Çok güzel. Hadi. Bu sefer bence yapacağım.
Ya yapamazsın.
Sen bana ama kır ki ben daha rahat geçeyim.
Hepsini kıracağım bu sefer.
Eyvah.
Anne daha ilk defa oynuyorsun.
üç, iki, bir.
İlk oynadığın karakter de özel karakter. Nasıl oluyorsa.
Öyle mi? E, Mert'in karakteri demek ki.
Evet, Mert'in karakteri zaten. Bak Bert Mert Sert bile yazıyor.
Çok komik.
Ama harbiden sertim. İsmi de Mert.
Evet.
Mert'i de uydurdum işte.
Tamam hadi kafamı karıştırma. Oyuna odaklanamıyorum. Neyse dört olduk.
Ya sonunda kırmayı öğrendim.
Bu da yanlışlıkla kırdım.
Şöyle zıplayabilirsin. E, keşke denemeseydim.
Çok kenarda kaldım. Üf. Ama bir daha oynayalım ya. Ben tam alışıyordum. Oyun bitti.
Alışıyordum parantez içinde şüpheli.
Bunu kaybedince umarım puan kaybedemiyordur. Yoksa Mert beni...
Ya anne özel parti. Bu özel partide hiçbir şey kaybetmiyorsun.
Hı, iyi o zaman süper.
Normal oyunlarda kaybediyorsun. Bu özel.
Tamam. Yine aynı oyun mu?
E, ben Blok Dash'ı seviyorum.
Hı.
Zaten tüm Stumble Guys kanal kanallarında hep Block Dash Endless oynuyorlar.
Hı, tamam.
Ve ben de bunu bölümü çok seviyorum.
Şimdi buradaki defa zıplamamız mı lazım?
Bak bir kere zıpla, bir daha zıpla. Heh. Anne neredesin? Öldün mü? Ölmemişsin.
Ölmedim, geliyorum.
Hadi. Sana bakayım. Ha gelmiş.
Geldim tabii, o kadar da değil.
O kadar.
Bu çok yavaş gidiyor ya.
Ne?
Benim karakterim.
Anne tüm karakterler aynı.
Hız falan alın mı?
Hani
Hadi kır.
A, kıracağım. Şimdi kırdım da sen kendin kırmayı öğrendin.
Ama bazen atlayamıyorum.
Bak.
Bak şimdi kaldım mesela.
Ya aa nereye?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ya.
Işınlanmanı bas.
Uf ya. Olmadı ama. Bastım bastım bastım. Tam sona gelmiş. O yüzden olmadı.
Ha, tamam.
Bir daha oynayalım. Bence öğreniyorum.
Bu sefer iyi oynarsın umarım.
En fazla kaç yaptın sen burada?
Ben mi? yüz seksen yediye geldim en fazla.
Hı hı. Ben kaç yaptım acaba? yedi mi altı mı?
sekiz falandır. Ama şimdi rekorunu kırarsın inşallah.
Bilmiyorum, sanki biraz öğrendim ama. Hadi bakalım. Başla. Şimdi bak takıldım.
Ya anne ilk kere. Heh. Anne ne yapıyorsun ya?
Ama zor oldu.
Yüzüyormuş gibi şey. Zıplaya zıplaya. Al kırdım.
Tamam. Sen kır, ben peşinden takip edeyim işte.
Al bir daha kırdım. Gel. E niye oradan?
Tamam, orası genişti zaten.
Al kır.
Böyle zor olanları kır.
Ama orada da geniş. Orada da geniş.
Tamam, zor olanları kırmalısın bana.
Tamam o. Zor olandır.
Bu ekip işi değil mi?
He?
Değil. Ekip işi değil değil mi? Değil mi? Rakibiz biz. Bak aradan geçtim ben. Sen kal.
Anne bak şimdi ne yapacağım. İzle taktiğe bak. Hop. Hop.
Oho, çok iyi. Ben onu yapana kadar oho.
Yaşlanırım ben.
Eyvah, gidiyorum.
Ah! Ben ölüyordum.
Gidiyorum. Neyse.
Az kalsın ben lazer çarpıyordum.
Neyse dur, yırttım.
Işınlanmam olmasa ölüyordum.
Eyvah. O ne ya?
Bak anne to- topa bastım. Topa dönüştüm.
Bende yok mu?
Yani sende de var. Ama sen kullanmayı bilmezsin. Tam zıplıyorken topa basacaksın, ondan sonra bir kere daha zıp- Ya gel kırdım gel.
Tamam hadi kır. Kaldım kaldım. Hı.
Burayı da kırayım. Geç. Üf çok güzel geçtin be. Baba Piro.
Neyse. Neyse hadi on bir oldu.
Baba Piro.
Re- rekor.
Rekor. Gerçekten çok iyi bir rekor.
Hadi on üç. Bence yüz on üç yapacağız bu sefer. Öyle hissettim.
yüz on üç.
Hı. Olmaz mı?
Aynen.
<laughs> Niye ben de o potansiyeli görmedim mi?
Sen yirmiye gelemezsin.
O potansiyel bende yok mu?
Yok.
Eyvahlar olsun.
Sen yirmi.
Gidiyorum, gidiyorum. Hoşça kalın.
Ha.
Neyse yırttım hadi. Hadi. Ama bu sefer gidiyorum.
Öldün.
Of ya.
Neyse rekorunu kırdım.
Bu sefer olacak gibi hissetmiştim ama.
Hani on altıya gelmek bir dakika kırk üç saniye.
Yani iyi mi kötü mü?
Yo, herkes öyle.
Hı.
on dakikada yüze geliyorsun mesela.
Hı. E tamam yine iyi oynamışım <laughs> bence. Evet. Yenilmeye doyamadım tekrar. Bu sefer on yedi.
on yedi.
Bakalım on yedi, on yedi olacak diyorum.
Tek bir dalga daha fazla. on altı.
Evet olsun, bu da benim için iyi.
Benim için bana yüz elli çok az geliyor.
Sen yine bana aç ama yolu.
Bana göre kötü yüz elli.
E, sana göre kötü ama ben hiç oynamadım ki. Nereden bileyim?
Bana göre iki yüz ellinin altı kötü. Aa, ölüyorum. Hop şaka yaptım. Bak topa bastım ve bir kullandım.
Ben çok, ben de top görünmüyor ama sadece ışınlanma görünüyor.
Hayır sende de var.
Hangisi?
Ya bak.
Ayakkabı olan mı?
Ya anne sence ayakkabı topa benziyor mu?
Benzemiyordu ne bileyim. Allah bak konuşurken gitti.
Sen topa bakarken öldün. Topa niye bakıyordun öyle?
Konuşurken gitti ya. Bu sefer bir seçim yok. Hadi bir daha.
Aa, tablet döndü. <laughs>
Niye döndü?
Ne bileyim. Tableti böyle bir anda elimle şey yaptım. Bir daha döndüreyim. <laughs> Hop. Bak.
Hay Allah.
Çok komik oldu. Yani benim karakterim top kafaya benziyor.
Evet değişik.
Benim Stumble Guys Funny Moments videomda da o komiklik olsun diye onun kafasını futbol topuna dönüştürüp pırt sesi koymuştum.
<laughs> Ne çok seviyorsunuz şunları ya.
Ya anne kötü diye koydum. Bir de komik olsun diye.
Tamam anladım, iyi yapmışsın.
Hani kendin ince gözüküyorsun ama aslında benimle aynı boyuttasın.
Evet çok enteresan.
Hop kaydım. <laughs> Sende de var ama sen kullanamazsın, boş ver. Sen bana kayana kadar ben yaşlanırım.
Neyse dur ben bir zıplamayı öğreneyim de önce.
Ya sen z- ha doğru. Özel güç olan değil, normal zıplama değil mi?
Hı hı. Hadi.
Uy.
Galiba başardım.
Anne şur şuraya kırınca tuvalet gibi oluyor.
Nasıl yani?
Ama şu arkadaki bloklardaydı. Böyle ortası kırılıyor, böyle şey duruyor.
Hmm.
Tuvalet gibi.
Tamam hadi beni oyalama.
Tamam.
Geçtim ben.
Allah Allah. Bak yine yaptım. Çok kolay ki bunu yapmak. Bazen bloğun içinden geçebiliyorsun.
Bak sekiz oldu hadi.
Bak bloğun içinden geçtim. İzle bak.
Gel. E ben de geçeyim. Kaldım kaldım. Gidiyorum.
Ve
Gidiyorum. Neyse geçtim hadi. Hadi bu sefer.
ben bloğun içinden geçebiliyorum da şimdi öldürürüm, ondan sonra da şey dersin. Ama ışınlanmam var, yapsam mı? Boş ver, yapmayayım.
Neyse hadi geçtim bunu da.
Hop kırdım. Anne senin karakterin var ya.
Hı.
Onu ben yaptım. Kağıda ben öyle öylesine çizmiştim.
Nasıl?
Kağıdı etrafından kestim. Ondan sonra Stumble Guys'a yolladım.
Yemezler canım. O kadar da değil.
Stumble Guys'a mister Beast'i yollayan bendim. Ben Amerika'ya gittim.
Eyvah gidiyorum.
Sen de ışınlanmayı kullanmayı öğrendiğin için hiç ölmüyorsun. Yoksa beşte ölürdün herhalde. Ha öldü.
Herhalde. Senin yüzünden nazar değdi.
Yine öldü.
Ben yoksa on yedi, on sekiz, on dokuz gidiyordum yani şu an.
Ben, ben ne yaptım?
Senin nazarın değdi.
O nasıl oluyor değil?
Ben senin dayın mıyım?
Ya ne var?
<laughs> Olsun öyle denmez anneye. Hadi bir daha.
Şaka yapıyorum zaten anne ya.
Biliyorum ben de şaka yapıyorum hadi.
Yoksa tabii ki de ben.
E, sürekli siz aynı oyunu mu oynuyorsunuz böyle?
Yo. Sana en çok bu bölümü öğretmek istiyorum ben.
Ya bu daha mı kolay?
Yo. Bu daha zor.
Hadi tamam başladık.
Niye geri geri koştun az önce?
Biraz daha geriden atlamak bence daha iyi. Yakınken zor oluyor.
Böyle mi?
Evet biraz daha uzakta durmak lazım bence.
Bak şuna bak. Bak bak izle şimdi. Baba Piron'u izle. Hop hop. Ha ölüyordum. O yüzden ışınlanmaya bastım. Yoksa blok beni ittirdi. Hayatımda ilk defa galiba yapamıyordum. Bak havaya uçurdum. Bak buraya geçersin. Heh.
O kadar da değil canım, oraya geçeriz.
Ay, az önce niye geri geri koştum? Hayır öyle.
Geriden bakıyorum. Eyvah bunu ikinciyi atlayamayacağım galiba. Galiba atlayamayacağım.
Işınlan, ışınlan.
Evet evet.
Heh.
Bunu unutuyorum.
Hop kafana çıktım.
Onu unutuyorum.
Az önce kafana çıkmıştım, görmedim.
Eyvah eyvah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Işınlan. Ha yok, ışınlanman da olmamıştır. Ya anne.
Of ya çok zor. Ben oynamayayım bunu.
Ya oynama bence, hep ölüyorsun ya. Ya annem öldüğü için arkadaşlar ben annemle oynamak istemiyorum. Kardeşimle oynamak istiyorum.